Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara Pursaklar'dan sesleniyoruz. Yanımızda tekel sektöründe faaliyetlerini gösteren Murat Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız, başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Tabii ki ürünlerimizden, ürün gruplarından, kaliteden, her şeyden bahsedeceğiz. Ama öncelikle sizleri tanıyalım. Bu hikaye nasıl başladı?
Bu hikaye 2000 senesinde dedemin taksi plakasını satıp tekel bayi açmasıyla başladı. İlk tekel bayimiz Belediye Bulvarı'nda açıldı. Ondan sonra amcalarım, abilerim, babam olsun sürekli tekel bayi aça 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 bu zamana kadar geldik. Zorluklarla, mücadelelerle en sonunda iki tane bayimiz var hazır mevcutta. Biri Alparslan Bulvarı'nda, biri de Yavuz Bulvarı'nda olan burası. Başka da zaten tekel bayimiz yok. Bu zorluklarla aşağı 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 iki tane tekel bayimiz var şu an.
Aslında yıllardır bu sektördesiniz. Ailecek Sinanoğlu Tekel olarak Pursaklar'da hizmet veriyorsunuz müşterilerinize. Röportajdan önce gördüğüm kadarıyla da müşteriler tarafından çok seviliyorsunuz aynı zamanda. Peki biraz da ürün gruplarımızdan bahsetmenizi istiyorum.
Bizdeki ürünlerin hepsi hani bütün çeşitlerimiz hemen hemen var. Çünkü burası büyük bir tekel bayi. Diğer tekelci kardeşlerimiz gibi küçük bir yer değil. Büyük bir yer olduğu için her türlü çeşitimiz mevcuttur. Hani rahatlıkla geldiğinizde şu birayı aradığınızda bulabileceğiniz bir yer diyebilirim. Zaten sigara standımız olsun, her türlü sigaralarımız olsun, ürünlerimiz olsun, her türlü birasından, alkolüne, rakısından, vodkasından, şarabına kadar her türlü ürünlerimiz mevcuttur.
Ürün yelpazemiz oldukça geniş ve tabii alkolün yanında aynı zamanda burada mezelerimiz ve kuru yemişlerimiz de var. Alkolü destekliyoruz. Peki ürün kalitesi sizin için çok önemli biliyorsunuz. Haberlerde çok fazla şeylerle karşılaşıyoruz. Yok zehirlendi, gözü kör oldu. Bu konu hakkında izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor sizce?
Bu alkolden zehirlenenlerin çoğu zaten kaçak alkolden şey yaptıkları için, hani kaçak alkol içtikleri için zehirleniyorlar. Ve sürekli hani bunlara viski fiyatları oldukça fahiş fiyatlarda. Tutup da 35'lik bir en ucuz viskimiz şu anda 149 lira. İnsanların alım gücüne bakarsak 149 lira bir viskiye veremiyorlar. Baktıklarında kaçak alkol daha da şeyle geliyor. Ama bunun da tabii şeylere dikkat etmeli lazım. Metil denen alkol çok illet bir alkol olduğundan dolayı metil kesinlikle öldürüyor. Ama kaçağı hiçbir kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Etili de olsun, metil de olsun. Tutup da kaçak viski, kaçak alkol alacaklara ziyade gelsinler iki tane bira içsinler daha iyi. Hani öldüklerinde diğer dünyada sıkıntı yaşamasınlar. Daha yazık çünkü. Ama tutup bir 35 viski cidden cidden çok pahalı artık. 149 lira bir viski. İnsanların da gücü buna yetmiyor. Ama dediğimiz gibi kaçak alkol kesinlikle karşıyız. Her türlü olsun. Kesinlikle benden bir kişi ürünü aldığında o ürünü tekrardan getirdiğinde ben değişim veya da kesinlikle kabul etmiyorum, etmem de.
Buradan tüm müşterilerimizin tanıdıkları tekel bayilerden, özellikle güvendikleri tanıdıkları tekel bayilerden alışveriş yapması istiyorum. Çünkü artık kaçak sektörde artık öyle bir gelişti ki kaçak mı orijinal mi ürün olduğunu kimse anlamıyor. Hani o yüzden de en yakın tanıdığınız ve güvendiğiniz tekel bayiden alışveriş yapın. Başka hiçbir yerden yapmayın. Aa şurası ucuzmuş, şuradan yapayım diye bir kaide yok. Ucuz olan her yerde bir şüphe vardır. Çünkü hani artık eskisi gibi durumumuz değil. Bizim de o kadar elektrik fiyatları olsun, şey fiyatları olsun her şey arttığı için hani biz de indirim yapmakta zorlanıyoruz. Eğer ki çok fahiş bir indirim varsa oradan kesinlikle alışveriş yapmasınlar.
Peki alkol çeşitlerimiz oldukça geniş ve yanında mezelerimiz ve kuru yemişlerimiz var. Biliyorsunuz alkol mezesiz olmaz. Kaç tane mezemiz var? Ürün yelpazemiz o konuda ne durumda?
Ortalama olarak 10-15 tane meze çeşitimiz var. Bunlar soğuk mezeler olsun, kuru yemişler olsun. Kuru yemişlerden 20 çeşit kuru yemişimiz var. Soğuk mezelerden de 10-15 çeşit soğuk mezelerimiz vardır. Rahatlıkla rakının yanında güzel bir rakı sofrası kurmak istediklerinde her türlü mezeye buradan erişebilirler. Her türlü mezeye buradan sahip olabilirler. Yani tutup da dışarıdan ek olarak bir meze almalarına gerek yok. Güzel bir rakı sofrası için gelip dükkanımızdan güzel bir meze alışverişi yapabilirler.
Tüm masayı burada kurup çıkabilirler diyoruz o zaman ve kuru yemişlerimiz de günlük taze olarak geliyor. Müşterilerimiz bu konuya çok dikkat ediyorlar biliyorsunuz. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için size nasıl ulaşabilirler?
SİNANOĞLU 5 Tekel Bayi adını arattırarak bütün sosyal medya platformlarından bize ulaşabilirler.
Orada adres bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz mevcut. Kolaylıkla sizlerden bilgi alabilirler. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz Murat Bey. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum. Son olarak buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi kesinlikle kaçak alkol kullanmasınlar. Kaçak alkol içmek yerine gitsinler iki tane bira alıp bira içsinler diyorum. Ve eğer ki cidden viski falan içeceklerse güvendikleri başka hiçbir yere gitmesinler. Sadece güvendikleri tekel bayilere davet ediyorum onları.